Yapılan tüm uyarılara rağmen Omicron hızla yayılıyor. Vakalar son iki haftada iki kattan fazla arttı. Son yirmi dört saatteki vaka sayısı elli beş bine dayandı.
İnsanların vurdum duymazlığından, yani hep biz de dahiliz yani kurallara uymuyoruz. Maske takmıyoruz. Yani insanların biraz gevşekliğinden kaynaklanıyor.
Biz hepimiz korkuyoruz. Zor bir durum. Gittikçe çoğalıyor. Bu yılbaşından dolayı çok kalabalık. Her taraf doluydu.
Omikron'un etkisi yeni yılın geçmesiyle birlikte iyice kendini gösterdi. Hastanelerin P C R merkezlerinde her zamankinden fazla bir yoğunluk var.
Eşimden kaptım. Bizde bir şey yok ama gene de tedbir olsun diye geldik.
Uzmanlara göre hızlı vaka artışının en önemli sebebi bireysel tedbirlerdeki özensizlik.
Bireysel tedbirlerin uygulanması anlamındaki istikrarın bozulduğunu görüyoruz. İnsanlarda vakaların belli bir yatay seyir izlemesi, aşının bulunması belki bir miktar rehavete sebebiyet vermiş olabilir. Maske takın, maskeyi doğru takın, dezenfektan kullanın ve sosyal hareketliliğin olduğu yerlerde sosyal mesafeye dikkat edin.
Eksik aşıların bir an önce tamamlanması da salgının kontrolünde kritik önem taşıyor.
Yoğun bakıma yatan kişiler arasında aşıları hiç yapılmamış olanlar veya aşısını yaptırmış ama hatırlatma dozunu yaptırmamış, aradan aylar geçmiş ve bağışıklığı düşmüş olan insanların olduğunu görüyoruz. En son yaptırdığı aşıdan üç ay veya daha fazla süre geçmiş olan kişilerin seçtikleri aşıyı yaptırmaları gerekiyor.